Aslında bahsettiğiniz düşüş yaklaşık 2 aydır yükselişteydi. Altın rekor üstüne rekor kırmıştı. Yeni yeni düşüşe geçti. Bu da ABD ve Çin arasındaki görüşmenin ardından gerçekleşti. Şu ana baktığımızda Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre altının yükselişini değerlendiren yatırımcılar özellikle konut ve otomobile yönelmiş durumda. Peki bizi nasıl bir tablo karşılıyor? Hemen finans analisti İslam Memiş'e döneceğiz. Onunla tüm detayları konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Nasıl bir tablo bekliyor bizi? Burada Nisan ve Mayıs ayını yani tap noktasını ve en düşük halini çizdik.
Evet. Evet.
Aynı zamanda konut ve otomobil satışlarına da değineceğiz.
Evet.
Nedir durum?
Şimdi güncel altın fiyatlarını anlık olarak verelim. Kapalı çarşıda fizik altın şu anda 4010 lira seviyesinde, ons altın 3168 dolar seviyesinde. Haftaya düşüşle başlamıştı. Bugün yine yeni düşüşlerini yeniledi ve sabah saatlerinde gram altın 3960 lira, ons altın 3130 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Şimdi yavaş yavaş tepki alımı var ve önümüzdeki hafta bu tepki alımlarını bekliyoruz. Ancak son bir aya bakmak lazım. Özellikle Nisan ayında yatırımcıları uyardık. Köpük fiyatlamalar var, çok yükselişler var. Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alım için fırsat kollayanlar bekleyin. Sakin olun. Mayıs ayında o beklediğiniz fırsatlar gelecek. Evet, geldi. Hemen bir karşılaştırma yapalım. Nisan ayında bir ay önce gram altının tarihi zirvesi 4350 lira seviyesiydi. Sabah saatlerinde 3970 lira seviyesine kadar geriledi. Ve yine geçen ay 7134 lira seviyesinde olan çeyrek altın bugün 6510 lira seviyesi görüldü. Yarım altın 14.268 liradan 13.020 liraya, tam altın 28.536 liradan 26.040 liraya kadar geriledi. Yani bir ayda gram altın gramında 380 lira, çeyrek altın 624 lira, yarım altında 1248 lira, tam altında 2496 liralık bir düşüş gördük. Özellikle Nisan ayında altın yatırımcılarına şöyle bir uyarıda bulunmuştuk. Hazır bu kadar yükselişler, beklenenden önce yükselişler yaşanınca ev alacaklar, araba alacaklar, fırsat buldunuz. Eğer bu fırsatı değerlendirmek istiyorsanız ev ve araba tarafında bu ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Ve resmi açıklanan TÜİK verilerine baktığımız zaman altın yatırımcısı son 2 yılda %77'lik bir civarda bir getiri sağlamış oldu ama konut tarafında da altın fiyatlarındaki bu yükselişlerin talebi, konut ve araç tarafındaki talebi artırdı ve konut tarafında %11 civarında oranların zamlanmasına neden oldu. Yani altın yatırımcısı aslında Nisan ayında bu agresif yükselişleri fırsata çevirdi. Konut ve araç tarafındaki ihtiyaçlarını karşıladı ve doğru bir hamle yaptı. Tabii şanslı yatırımcı yükselişleri fırsat gördü ve konut ve araç tarafına yönelince burada bir talep patlaması da yaşandı. Fiyatlara bu hemen yansımış oldu. Bugün altın için, altın alımı için tam uygun bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Ve bugünü bekliyorduk.
Fiziki altın tarafında, evet bayağı var.
Yoğunluk da var bu arada.
Fiziki altın tarafında 4000 lira seviyesinin altına sarkmalar olunca 3800-4000 lira aralığında artık alıma başlayabilirsiniz. Neden? Çünkü biz yine Haziran ayı sonrası altın fiyatlarındaki yükseliş beklentimizi sürdürüyoruz. Yani bu yıl hedefimiz gram altın tarafında 4500, devamında 4750 lira seviyesi. O yüzden bu kadar gerilemişken bugünü bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yine önümüzdeki hafta bir bakacağız. Bu sefer yükselişleri konuşacağız. Tepki alımları var. Bu hafta boyunca düştü. Değer kaybetti. Tabii barış haberleri, jeopolitik gerilim tarafında azalmalar oldu. İşte görüşmeler halen devam ediyor. Dünyanın gündemi çok meşgul şu anda. Burada tansiyon düşünce altın fiyatları hemen çakıldı. Ama tekrar önümüzdeki hafta tepki alımıyla büyük bir ihtimalle ons altın tarafında 3250 dolar seviyesi, gram altın tarafında 4150-4200 lira seviyesini göreceğiz. O yüzden önümüzdeki hafta bu yükselişler yaşandıktan sonra tekrar bir gerileme, ikinci gerilemeyi göreceğiz. Bu fırsatları da düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanları bence değerlendirmesi gerekiyor.
Siz her zaman altına yatırım yapın, dövize yapmayın ama ev araba alacaksanız altını almayın, satın bir an önce diyorsunuz.
Ya döviz kesinlikle bir yatırım aracı değildir. Yani sadece vatandaşlarımızın, yatırımcıların rakamlara bakması lazım. Döviz, özellikle dolar bir yatırım aracı değildir ve getirilerde en az getiriye sahiptir. Ama euro tarafında yılın içerisinde hızlı yükselişler gördük. Biraz daha sakin, biraz daha gerileme bekliyoruz bu tarafta. Ama bu yıl muhtemelen euronun şansı dolara kıyasla daha fazla. Ama altının getirisi her ikisinden daha fazla olacak diye bekliyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Evet, yıllık hatta son 2 yılda altının artışı %77 olmuş durumda. Bunu bir kez daha belirtmek istedik. Çünkü dövize yatırım yapanlar altına yaptıkları yatırım kadar karlı olmamış durumda. Şu anda günümüze baktığımızda belki kısa süreli bir düşüş yaşandı. Bu da yoğunluğa yansıdı ancak ilerleyen günlerde ve haftalarda yeniden altında yükseliş devam edecek diyelim. Sözü size bırakalım yeniden.